Ay çok teşekkür ederim Roho'cum. Ben Aysel Mami'yi buralarda bekleyeyim dedim de inşallah öteki tarafa gitmezler.
Ben bilmiyorum.
Ay biliyorum bilmediğini. Zaten ben Necmişko'yu buraya aldıracağım. Seni de öteki eve göndereceğim. Çünkü biz böyle yan yana durdukça benim de Türkçem bozulacak. Kapı çalıyor. Kapı dünyanın her yerinde aynı dilde çalar Roho. Aç.
Ece Emre, gel, gel. Hoş geldiniz.
Senin ne işin var acaba burada?
Aa, nasıl senin ne işin var acaba burada? Anneniz sizin velayetinizi almamış mıydı?
İyi günler Melisa Hanımcığım, iyi günler.
Ay siz ne yapıyorsunuz ya? Oradan oraya geziyorsunuz böyle.
Anneannem, müjdeyi vermedi mi Melisa teyzene?
Ne teyzesi ya?
Ne desin, anne mi desin çocuk?
Ay aman Allah korusun bu çocuk bana anne demesin. Ayrıca benim var. Kendime ait bir çocuğum. Melisa desen yeterli. Ayrıca ben biraz ürperdim. Ne haber vereceksiniz acaba bana yine? Dizildiniz öyle.
Annemle babam barıştı Melisa'cığım. Boşanmayacaklar.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Gel, gel.
Onur Bey, davada bir karar çıktı mı? Nasıl sonuçlandı?
Şebnem Hanım bir açıklama yapacak mısınız?
Boşandınız mı efendim? Bir açıklama lütfen.
Boşanmayla alakalı bir açıklama yapacak mısınız Onur Bey?
Arkadaşlar lütfen, lütfen arkadaşlar. Ee, arkadaşlar beklediğiniz için size çok teşekkür ederiz. Ee, hemen çok hızlı, çok kısa bir açıklama yapalım. Ee, biz boşanmaktan vazgeçtik.
Ne? Nasıl olur? Nasıl olur?
Nasıl yani?
Aranızda ne geçti?
Neden vazgeçtiniz boşanmaktan?
Neden barıştınız? Şebnem Hanım, siz bir şey söyleyecek misiniz? Bir şey söyleyebilir misiniz?
Arkadaşlar lütfen, e, lütfen müsaade ederseniz e, gidip bu güzel haberi çocuklarımızla paylaşmak istiyoruz.
Ama
Şebnem Hanım, siz bir şey söyleyecek misiniz?
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Onur Bey detaylı bir açıklama yapacak mısınız? Şebnem Hanım bir açıklama alabilir miyiz sizden? Detaylı açıklama yapar mısınız Onur Bey? Şebnem Hanım sizden bir açıklama alabilir miyiz? Şebnem Hanım.
Aysel Mami aç ya. Ay Onur ya. Bari sen aç. Aysel Mami ile konuşmayı tercih ederdim bu konuyu ama. Of.
Melisa Hanımcığım, hayırdır? Doğrulatamadınız mı beni?
Ay hanım hanım, ben sizin nerenizi doğrultayım? Bu kötü stylingle. Sizin varlığınız komple yanlış. Keşke kızınızı da eşinizi de alsanız şöyle İzmir'e doğru yola çıksanız.
Hanım hanım, senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Ha? Sen kimi kimin evinden kovuyorsun be? Bak, cehennem ol git. Birazdan Şebnem gelecek, o bana da benzemez. Yolu yolu verir seni vallahi. <laughs>
Ay demirden korksak trene binmezdik. Ayrıca çocukları da benzetmişsiniz kendinize. Korku filminden fırlamış gibiler. Böyle kötü kötü gülüyorlar insanın suratına. Gümüşçülerden şok boşanma kararı.
Aç aç aç, aç aç. Ben de izleyeyim, duyayım biraz. Keyfim yerine gelsin. <laughs>
Keyfiniz yerine gelsin diye acaba siz havuzda dalsanız? Böyle dalıp bir daha hiç çıkmasanız nasıl olur?
İyi dinlemeler.
Kötü kötü giyiniyor bir de.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar e, beklediğiniz için çok teşekkürler. Hemen çok hızlı, çok kısa bir açıklama yapalım. Biz boşanmaktan vazgeçtik.
Ne? Nasıl vazgeçtiniz?
Nasıl yani? Ee,
Ne oldu? Aranızda ne geçti? Neden barıştınız? Bir açıklama yapar mısınız?
e, arkadaşlar müsaade ederseniz şimdi gidip bu güzel haberi e, çocuklarımızla paylaşalım.
Siz Onur.
Aysel Hanım hoş geldiniz.
Anneciğim. Sakin.
Olanları duydun mu Demir? Abinin o kadınla birlik olup yaptığını gördün mü?
Gel. Gel otur şöyle.
Ay.
Necmi Bey.
Getiriyorum hemen migren bantını.
Nasıl oldu bu iş? Hiçbir şey anlamadım. Barıştılar mı gerçekten?
Evet, barıştılar. İkisi de böyle söz birliği yapmış gibi. Ben karımı çok seviyorum, ben kocamı çok seviyorum dediler. Ya inanamıyorum. Madem birbirinizi bu kadar çok seviyorsunuz, aylardır niye bizi kanser ettiniz?
Tamam anneciğim, tamam. Sen üzme kendini bu kadar. Hem ikisi de yetişkin insanlar. Bırak ne yapmak istiyorlarsa yapsınlar.
Ne yetişkini Demir? Ne yetişkini Allah aşkına, ergen. Bunlar ergen, bunlar liseli aşıklar gibi bir barışıyorlar, bir ayrılıyorlar, bir barışıyor. Ya Demir, burada olur mu? Mahkemedesin artık sen. Buradan dönüş olur mu ya?
Anneciğim Onur'u bilmiyorum da Şebnem kararlıydı. Vallahi nasıl kabul etti ben de çok şaşırdım.
Zaten ilk başta o söyledi. Yok yuvasının yıkılmasını istemiyormuş, yok çocuklar için en doğru olan buymuş. Ver, ver. Bu yetmez bana, bu yetmez ki bana. Ya beni bir uyutun ya, bir doktor gelsin, bir şey. İğne yapsınlar bana. Bu, bu yetmez yani. Lan kahretsin. Neler yaptılar bana ya, neler yaptılar. Ya daha dün, daha dün burada yok sarayınızı başınıza yıkacağım falan diyordu bu kadın. Ne oldu? Bir şey olmuş olması gerekiyor.
Anneciğim, anneciğim sen ılık bir duş al tamam mı? Sakinleş, rahatla. Sonra konuşuruz. Neymiş ne değilmiş anlarız.
Yok yok, dava bitti zaten. Bitti. Yapacak hiçbir şey yok. Bu Şebnem denen Çiyan'ın zaten oyunuydu bu, tamam mı? Son dakikaya kadar bekledi. Bizim o aptal aşığı tava getirdi ve golünü attı. Bu kadar.
Melisa arıyor.
Melisa ha. Ne diyeceğim ben bu kıza? Kız hamile. Ah Onur. Ah, ah Onur ay.
Tamam mı? Tamam anneciğim sen sakin ol. Ben yanındayım senin.
Demir.
Başka bir arzunuz Aysel Hanım? Melisa Hanımcığım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Aysel Mami, ne oldu böyle ya? Ay bunlar nasıl barıştılar? Nasıl boşanmadan el ele çıktılar?
Ben de ne olduğunu bilmiyorum. İnan bana. Şok geçirdim ya. Sanki böyle ayağımın altından yer çekildi, dünyam döndü.
Benimki başıma yıkıldı. Hadi Şebnem'in ruhunda var bir yanar dönerlik. Hepimiz biliyoruz ama. Ya Onur? Ona ne oldu ya?
Bana hiç soru sorma. Hiç. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Ben oğlumu tanıyamamışım bugüne kadar. Ne gördüysen o yani. Ötesini bilmiyorum.
Hamileyim ben ya.
Evet. Evet.
Yani resmen bana evli adam tuzağı kurdu. Hadi bana acımadın. Bebeğimize de mi acımadın? Ha? Kandırdı beni, oyaladı.
Çünkü gözü hiç kimseyi görmüyor ki. Hah. Çünkü gözü beni görmüyor, seni görmüyor. Gözü dönmüş çünkü.
Ben miyim gözü dönen?
Misafirliğe gelmeden aranır. Geldikten sonra aranmaz.
Aa. Misafirliğe mi? Ay sen ne çabuk alıştın bu eve yine.
Melisa, bu ev benim ya zaten hatırlıyorsan. Hı?
Şebnemciğim, hayatım asıl sen unuttun. Hani biz seninle bir anlaşma yapmıştık ya. Hani win-win olacaktı. Ben mahkemeye gelip her şeyi ötecektim. Ki öttüm. Bunun karşılığında sen çocukları alacaktın. Ben de Onur'u. Ama bir baktım ki sen yine her şeyi almışsın. Ben yine el elde el başta kaldım.
Melisacığım hatırlarsan o anlaşmayı bozan sendin. Bana deli yaftası yapıştırmaya çalışarak. Hı? Ayrıca bak ne güzel işte. Gümüşçülerin veliahtını taşıyorsun. Kısa gün kârı.
Ay onu da sana vereyim istersen.
Yok hayatım. Benim var zaten iki tane. Kafi.
İyi. Senin alkol problemine eşlik edemiyorum. Bari detoks suyu içeyim. Ha benim anlayamadığım, sen bütün bunları böyle önceden tasarladın, programladın, adım adım uyguladın, başarılı da oldun. Yani vallahi bravo. Nedir kızım senin bu sırrın? Söyle, Aysel Mami'yi bırakıp sana yazılacağım derse.
Sen dersini almışsındır bence Melisa. En önemli ders. Bir, karıyla kocanın arasına girilmez. Girilirse böyle olur.
Hayatım karıyla koca arasına kocaman bir Mesut girdi ya. Hadi beni sevmedin. Onu da mı sevmedin? Ya bütün bunlar yani Onur'u kıskandırmak için miydi?
Melisa, beni kendine karıştırma. Olur mu?
Hı. Yani diyorsun ki gerçekten aşıktım ama yine de Onur'u tercih ettim.
Evet Melisa, döndüm bak buradayım, yerimdeyim. Sen ne yapacaksın? Ondan haber ver. Nerede kalacaksın? Hala Ayso'da kalmaya devam. Hı?
Hı? Ayso'da kalmaya devam. Bundan sonra çocuklarım da çocuklarım diye duyar kasacak olan benim. Neydi senin o lafın? Adalet yoksa huzur yok. Ben tek, siz hepiniz.
Çünkü şaşkına döndük ikimiz de. Hani bitmişti bu iş? Ha? Hani Şebnem'den boşanıyordun?
Bitmemiş demek ki. Böyle olması gerekiyordu. Oldu.
Aa.
Allah'ım çıldıracağım ya. Bitmemiş mi? Ya ha siz demek dün bu yüzden buluştunuz.
Bulu ne? Buluştular mı bunlar?
Evet Aysel Mami. Onur'un evine gittiğimde bahçede fısır fısır konuşuyorlardı. Pazarlıklar yapılmış belli ki.
Öyle mi Onur? Ben senin için kötü olmayı göze aldım be. Senin yüzünden. Herkes arkamdan konuştu durdu. Ne zorbalığım kaldı ne cadılığım kaldı. Senin için yaptım. Sen ne yapıyorsun? Karşılığı bu muydu ha? Ay hayır madem, madem boşanmak istemiyordun sen. Ay biz niye el aleme rezil olduk?
Ben boşanmak istediğim için rezil olmadık. Sizin sırlarınız ifşa olduğu için rezil olduk. Hem yani evliliklerin başına böyle şeyler gelebilir. Ya bitti zannedersin, devam eder.
Bu delirdi herhalde.
Ya sen beni çıldırtmak mı istiyorsun? Sen ne biçim bir insansın ya? Senin hamile bir sevgilin var.
Hı hı. Ben söylediğim her şeyin arkasındayım Melisa. Seni asla yüzüstü bırakmayacağım. Üstelik arkamdan çevirdiğin onca dolaba rağmen. Hatta dün. Dün kocanı şirkete almak zorunda kalmadın mı? Bir de gelmiş bana sen nasıl bir insansın, nasıl dersin? Hı?
Benim bundan haberim yoktu.
Seni, seni öldüreceğim. Ve bütün Türkiye beni alkışlayacak.
Sakin Melisa. Bebek.
Ya sen, sen demek bu yüzden Ahmet'i şirkete aldın. Benim ayak altı olmamam için, beni başından savmak için, doğru mu anlıyorum?
Melisa, dün gece de söylemeye çalıştım sana. Ben ne yapıyorsam çocuklarımın iyiliği için yapıyorum. Senin karnındaki bebek de benim. Seni de onu da mağdur etmeyeceğim.
Bravo. Allah senden razı olsun. Allah her tuttuğunu şebnem etsin.
Allah günahını affetsin.
Çok teşekkür ederim. Ya sen beni çıldırtmak mı istiyorsun ha? Ha? Beni mağdur etmeyecekmiş. Ben senin yüzünü bir daha görmek istemiyorum. Defol git.
Melisa.
Evet. Evet Onur. Madem sevgili karına artık dönmek istiyorsun dön. Ne işin var burada? Niye oyalanıyorsun? Hadi. Yürü. Kız bu bir madde falan mı kullanıyor?
Ay sen bu senin oğlun olmuş olamaz. Bu başka birinin çocuğu.
Ay ergen desem içtim içti sapıttı diyeceğim.
Ben gitsem iyi olacak. Burada kalmam için hiçbir neden kalmadı. Amerika'ya dönsem iyi olacak.
Şşş Melisa. Aşk olsun. Sen ne diyorsun Melisa? Aa, sen demedin mi? Biz çok iyi arkadaşız diye. Ben seni bırakır mıyım hiç? Aa, hem ben daha sana neler öğreteceğim. Ne entrikalar, ne kaoslar.
Düşmanımın nefreti benim zırhımdır.
Dır, zırhımdır. İşte bu. <laughs> Aferin sana, aferin. Sen bana ne demiştin? Ne demiştin bana? Hatırla benim zırıldadığım zaman. Ha? Eğer Onur yoksa ben varım demiştin. Ne değişti? Şimdi aynı şeyi ben sana söylüyorum. Tamam mı? Onur yoksa ben varım. Ve seni asla hiçbir yere bırakmıyorum. Çırpınsan bile.
Ben de seni bırakmayacağım. Ay sen
Ah! Ah! Ah!
Seni çok seviyorum.
Hiç sorma. Ben de.
Emin misin?
Hiç bu kadar emin olmadım. Pişman değilim.
Melisa. Günaydın. Bak, ex kocan kendi elleriyle neler hazırlamış sana. Afiyet olsun.
Çok teşekkür ediyorum ex kocam ama hiç aç değilim.
Sen değil belki ama Junior Gümüşçü olabilir. At ağzına hadi bir tane. Süt de söyledim. Geliyor az sonra. Organik.
Ya biliyor musun? Orijinal babası senin kadar düşünmüyor bu çocuğu.
Ya.
Ama sen Şebnem'in askerisin. Söyle bakayım ne oldu? Nasıl barıştılar onlar? Ben hiçbir şey anlamadım.
Vallahi en az senin kadar ben de şaşkınım. Ama bence sen Şebnem'e değil, Onur'a kız. Artık nasıl kafeslemişse kadını.
Ay o da kafeslenmeye bayılıyor. Biliyorsun tatlı su yılanı kendisi.
Sen ne olacaksın peki? Onur sana artık zırnık koklatmaz. Doğurunca da çocuğunu elinden alır.
Ne? Onu var ya, kendi ellerimle boğarım, kendi ellerimle. Bu çocuk benim.
Aslında bu fena bir fikir değil biliyor musun? Onur ölürse çocuğun devasa bir servete konar. Üç varisten biri sonuçta. Bence sen bunu bir düşün.
Günaydın Onur Bey.
Günaydın.
Günaydınlar Onur Bey, hoş geldiniz.
Günaydın.
Konuştuğumuz gibi değil mi? Bir sorun yok yani.
Sorun mu? Ne sorun var? Ahmet Bey ne sorun çıkarabilir Melisa?
Onurcuğum ne oldu? Hayırdır?
Bir de bir dakika bir şey söyleyeceksiniz açık açık söyleyin Onur Bey. Ben üstü kapalı laflardan anlamıyorum.
Ha, söyleyeyim. Söyleyeyim. Melisa'yı parayla tehdit ettiğin yetmedi. Bir de ondan iş istedin. Ben de onu kırmamak için seni işe aldım. Ama hepsi bu. Başka lütuf yok. Anladın mı? En ufak hatanda kendini kapının önünde bulursun. Anlaştık mı?
Onurcuğum, niye gerginlik çıkarıyorsun? Bir sorun yok zaten.
Melisacığım sen zahmet etme. Yorma kendini, hamilesin. Unutma. Ben Onur Bey'e cevap veririm şimdi.
Evet Melisa, karışma sen. Bırak o konuşsun. O konuşsun. Çok merak ediyorum. Bakalım ne diyecek.
<laughs> Beni işe aldınız. Çünkü bir sorun çıkaracağım diye korkuyorsunuz. Bu sizin için de gerçekten büyük bir sorun olur. Ha, lütuf dediniz ya, o benim lütfum. Benim yerimde başka biri olsaydı...
Ha, ne olurmuş? Ne olurmuş senin yerinde başka biri olsaydı? Ha? Melisa ile benim aramda olup bitenleri zaten herkes bildi, duydu, gördü. Ha? Ne, ne olurmuş senin yerinde başka biri olsa söyle bakayım. Ha?
Senin gibi olurdu.
Ha.
Yani sırf karısı ona dönmedi diye atmadığı iftira kalmazdı. Öyle değil mi?
Ay Ahmetciğim sana mı kaldı ya bu olaya karışmak? Sana ne?
Sen ne biliyorsun da karışıyorsun ya? Benim karımla aramda olanları tahlil etmek sana mı düştü? Bir de utanmadan konuşuyorsun.
Bizim aramızda olanlar da bizi bağlıyor. Ve utanması gereken kişi ben değilim. Eğer beni aşağılamak için işe aldıysan lütfen durma, durma, durma. Lütfen devam et.
Senin utanman olmadığını ben gayet iyi biliyorum.
Ay tamam yeter artık ya. Niye tartışıyorsunuz? Ben konuyu anlamadım.
Melisa, Melisa sinirlenmene gerek yok. Zaten benim aşağıda işlerim var. Gitmem gerekiyor.
Görüşürüz patron.
Akıllara bak, akıllara.
Skandal bitti. Herkes işinin başına dönsün. Sen ne yapıyorsun ya öyle herkesin içinde? Neyin hesabını soruyorsun ayrıca Onurcuğum?
Ee, Melisa'cığım bu ortamlar seni oldukça geriyor anladığım kadarıyla. İstifa mı etsin acaba? Hı?
Ne? Ha bir de istifa edeceğim bütün bu olanların üstüne. Şimdi anlaşıldı senin derdin. Yazık ya, hala neye şaşırıyorsam.
Melisa bak hiç havamda değilim tamam mı? Ee, yapacak tonlarca işim var. Eğer başka bir şey yoksa lütfen biraz yalnız kalabilir miyim?
Onurcuğum, sana kötü bir haberim var. Aysel Mami beni hiçbir yere göndermiyor, tamam mı? Ayrıca ben senin lütfuna falan da kalmadım. Buradayım, yerimdeyim. Okey? Ayrıca bu şirket sadece sana ait değil. Aynı zamanda benim veliahtıma da ait.
E çocuklarım için zaten her şey. Ben hiçbir zaman aksini iddia etmedim Melisa.
Ay bırak ya. Şebnem de sen de çocuğum da çocuğum diye diye beynimizin etini yediniz, barıştınız. Kimi kandırıyorsunuz siz? Çocuk mu kandırıyorsunuz? Neyse, ben hep sizin gözünüzün önünde olacağım. Siz neredeyseniz ben de orada olacağım. Size aldığınız her nefesi zehir edeceğim. Özellikle de sana. Gel veliahtım, gidiyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.